Amerika Birleşik Devletleri'nin ulusal amblemi olan kel kartallar, eşine o kadar sadıktır ki eşiyle birlikte kurduğu yuvada yavruları ve hep aynı yuvayı kullanır. Eşleri ölünce yalnızlıkla dost olan kel kartallar bu bakımdan dünyanın en vefalı hayvanları olarak bilinirler. Listenin en şaşırtan hayvanı ise kunduzlar. Akarsu kenarlarında yaşayan hayvan türü, evlerini ağaçlardan kemirerek yapar. Anne ve baba kunduz, iki yaşına gelene kadar yavru kunduzun bakımını üstlenir. iki yaşına gelen kunduz, eşini seçer ve kendi kolonisini kurar. Tarla fareleri, tek eşlilikte en iyi modeldir ve yavru büyütme konusunda inanılmaz sorumluluk sahibidir. Eşine sadakat konusunda takdir edilesi hayvanlardır. Bu romantik hayvanların ömrü bir yıldır. Güvercingiller familyasından üveyik kuşu da aşkına en sadık hayvan olarak bilinir. yedi yıllık ömürlerini tek eşte geçiren üveyik kuşları, Hristiyanlık kültüründe sonsuz sevginin sembolüdür. Bu balık türü çok geniş bir coğrafyada yaşar. Ömürlerini tek bir eşte geçirir ve bölgelerini komşu çiftlerden korur. Kafasındaki kalp şekliyle dikkat çeken bu baykuş türü, üremede sıkıntı olması durumunda boşanabilir. Ayrılık süreci birkaç gün zor geçer. Köpek ailesinin en büyüğü olan kurtların aile bağı kuvvetlidir. Yavru kurdun bakımını birlikte üstlenen kurtlar, eşleri ölmeden başka bir eş seçmez. Üstelik aileleri konusunda da inanılmaz hassastırlar. Birbirlerine sevgi gösterisinde bulunurken, boyunlarının aldığı kalp şekliyle bilinen kuğular da tek eşlidir. Hatta eşleri öldüğünde üzüntüden ölürler. Kuğular, eşlerinin kuluçka döneminde yuva kurarlar ve onlara yardımcı olurlar. Sonraki yıl çiftleşme döneminde yine aynı eşlerini arar ve bulurlar. Eşine sadık hayvanlardan biri de penguendir. Sosyal olmalarıyla bilinen penguenler eşlerine sadık kalırlar. Üstelik eşlerini bulmak için her yıl yaklaşık on altı bin kilometre gezerler. Bu sırada imparator penguen yumurtayı sıcak tutar ve sadık bir şekilde eşini bekler. Aynı şekilde dişi penguen de asla tek eşlilik kuralını bozmaz.